Abi YouTube'daki gelirim 5000 dolar var mıdır? Yok, benim YouTube'daki gelirim açık değil. Onu açamadım hala daha. Bana kod gelmedi. YouTube'dan herhangi bir şekilde bir gelir kazanmıyorum arkadaşlar. YouTube'dan hala daha bir gelirim yok. Bildiğiniz kazanmıyorum. Vallahi gelir yok. Ciddiyim ya. Yemin ederim. Sor bizim Ejder'e, İlbey'e sor, onların hepsi bilir. Gözlerinin önünde pin gelmedi yani. Üzüldüm. Niye üzülüyorsun oğlum? Niye üzülüyorsun? Yalan amına koyayım mı? Yo vallahi ciddiyim. Yemin ederim yok yani. Vallahi yok. Gelirim yok. Ya nereden açabilirim sana buradan? Bir saniye. Şurada sıkıntılı bir şey var mı sadece ona bakıyorum. Burada bir problem. Kimlik doğrulama tamamlandırdı. Orada bir şey yok galiba. Al. Al, doğrulama kodu hala da. Bak. Onaylanmadı diyor, al. <clears throat> Onayla. Zaten gönderdim, pin gelmedi diyorum ya. Ben çok çok önce kaç 3. 4. 5. gönderişim hala daha pin gelmedi. YouTube'dan kazanmıyorum hala da. Kanıt işte abi. Bak al. Bizimkiler de almış. AdSense'inizi ayarlayın. YouTube'dan para kazanma <laughs> özelliğini etkinleştirebilmesi için gelecekte yapılan ödemelerinizi AdSense hesabınıza aktarılması için al. Hala da açık değil, bizim çocuklar atıyor, al. Ne yalan söyleyeceğim oğlum size? Size yalan borcum mu var amına koyayım? Enerji.
Oo, bir Ebonivon aşığı daha. Hiç şaşırmadım.
Şey mi zannediyordunuz lan oğlum? YouTube'dan daha güzel gelir var diye mi video? Yok kardeşim. Biz sevdiğimiz için atıyoruz ya YouTube'da. Oradan da bunun duyarını yapmayalım.